Kuyumcuya giriyor.
Çaktırmadan vitrinden bakarız şimdi.
Şunlara bir bakar mısınız?
Peki.
Satmak istiyorum da bir fiyat alacaktım.
Tamam.
Şurada da bir şeyler var.
Altınlar kolay da mücevherlerin değerini bulmak zor. Çok da güzel parçalar. Ama bu aralar para etmiyor. Kimse de takılacak hal kalmadı malum.
Ya bırakın şimdi bu ucuza kapatma ağzını. Böyle parçaları iki günde satarsınız, siz de biliyorsunuz.
Biz değer olarak söyleyelim. Siz karar verirsiniz.
Yürü yürü. Satıp parasını abine verecek işte, çok belli.
Evet ya.
Bu iş iyice çığırından çıkıyor Nisa. Varını yoğunu satıyor abin için.
Abim süründürmeden bırakmaz. Ya üf, üzüldüm kıza şimdi ya.
Üzüldün mü? Bu manyağa. Ya bırak Allah'ını seversen. Bu işi nereye kadar sürdürecek çok merak ediyorum.
Ne oldu Figen? Niye çağırdın beni buraya?
Yanına gelecek kadar vaktim yoktu. Eve dönmem lazım hemen. Sana bir şey getirdim.
Ne bu?
Para. İş kurman için. Yani benim de biraz desteğim olsun istedim. Seni bu duruma düşürdüğüm için bir özür olarak kabul et.
Sen şimdi bana iş kurayım diye sermaye mi getirdin?
Yani öyle çok bir şey değil. Birkaç mücevher, altın falan sattım. yüz on bin lira kadar bir şey ama hiç yok da nedir?
yüz on bin lira. Sen ne saçmalıyorsun be? Bu parayla bakkal dükkanı mı açacağım ben? Al şu parayı. Paranı falan istemiyorum.
Ömer, sen ne düşünüyorsun? Yani aklında ne kadar var?
Ne yapacaksın? Kocandan mı isteyeceksin? Kapatalım şu mevzuyu istersen. Benim zaten gitmem lazım.
Ömer, bana böyle davranma. Beni kendine tutsak ettin, şimdi de acımasızca oynuyorsun.
Senden hiçbir şey istemiyorum Figen. Sadece benden uzak dur. Daha fazla zarar verme.
Ömer, bak daha fazla bulacağım para. Söz veriyorum. Ben varım yanında. Yalnız değiliz. Birlikte çıkacağız bu bataktan.
Müsaade var mı?
Kudret baba. Baba.
Evet.
Sadece baba.
Ağzını alıştır artık.
Buyurmaz mısın?
Ne var ne yok? Neler oluyor anlat bakalım.
İyilik. Kahve söyleyeyim sana.
Seninle önemli bir şey konuşmaya geldim Ali Murat.
Çocuk iyi mi?
İyi. İki bebek bir ağızdan bağırıp duruyorlar. Keyfi yerinde.
Görmeye geleceğim oğlumu. Esmer'in haberi var. Umarım terslik çıkmaz.
Çıkmayacak. Hem artık gidilip gelinecek karşılıklı.
İşi oralara getirebilir miyiz bilmiyorum ama ben haftada bir iki gelip göreceğim oğlumu.
Hı hı.
Ya bana gelir ya ben gelirim.
Tabii. Öyle olacak. Yalnız gelirken sen de bana torunlarımı getireceksin. Beni tanımaları gerek. Ali Murat, siz benim ailemsiniz.
Kudret baba, zaten anneleri uçtu bu aralar. Yeni karışıklıklara lüzum yok şimdilik. Bakalım. Zamanla.
Ali Murat, ayrıca seni pazartesi şirket merkezine bekliyorum. Bir toplantı yapacağız.
<laughs> Ne toplantısı baba, bana ne senin şirket işlerinden.
Ortağımız olacaksın. Seni yönetime alıyorum.
<laughs> Saçmalama Kudret baba, bir bu eksikti.
Ali Murat, sen benim tek oğlumsun. Ayrıca seni herkes...
Aa, sen de mi buradaydın Kudret? Çarşıda işim vardı. Ben de Ali Murat'la baş başa bir yemek yeriz diye uğradım.
Ne iyi ettin anne. E Kudret babaya da müjdeyi veririz. Annem iyileşti Kudret baba. Biliyor musun? Bütün o tümörler falan uçtu buhar oldu hepsi.
Nasıl? Ne diyorsun oğlum?
Nasıl bir tıp mucizesi olduğunu sana kendi anlatsın. Benim başım ağrıyor artık bu konulardan. Ben sizi yalnız bırakayım.
Ay ölüp gitsem sanki daha memnun olacaklar.
Numara mıydı hastalık davası?
Canım iyiyim işte. Önemli olan bu değil mi?
Bu yüzden ne kadar üzüldüğümü biliyor musun sen? Bu ne kalpsizlik.
Bana kalpten bahsedene bak.